Çok güzel oldu. Onları. Ama bak daha beyaz yerlerin kaldı. Bu maviyi çok güzel doldurmuştum. Benim daha çok yerim var.
Evet, evet, çok güzel.
Ne kadar fazla ışık söndürürseniz.
Çok iyi gidiyorsunuz.
Çok güzel. Devam et, devam et. Bak nerede yanıyor, nerede yanıyor. Evet.
Meyveleri kesme oyunu. Onun dışında e, havaya çiz oyunumuz var. Bu yine e, teknoloji destekli bir oyunumuz. Işıkları söndür oyunumuzda reaksiyon zamanıyla beraber e, yaptığımız bir oyun. Bütün oyunlarımız teknoloji temelli olarak gerçekleşiyor. Projemizin amacı yaşlılarımızın sağlıklı yaşlanma sürecinde desteklenmesini sağlamak. Teknoloji temelli egzersizlerle beraber fiziksel kapasite- kapasitelerini arttırarak becerilerini geliştirmek. Bunun kapsamında biz iki tane bölüm öğrencimizle bir yaşlımızı kanka grubu olarak oluşturduk. Projemizin adı zaten Kanka-Tek şeklinde. Yaşlılarımız e, öğrencilerimizle beraber bu oyunlarda bulunmaktan çok mutlu. Hem yeni bir şeyle tanışmış oluyorlar. Çünkü e, nesiller arasında iletişim farklılığı, e, kuşak farklılığıyla beraber biz bunu en aza indirerek teknolojiyle beraber eğlenceli bir ortam yaratıyoruz ve yaşlılarımız da öğrencilerimiz de beraber eğlenerek oyunlar oynuyorlar, aktiviteler gerçekleştiriyorlar.
Yani bize hem onları teknolojiyle buluşturuyoruz hem de biz de bir şeyler öğreniyoruz. Aynı zamanda fiziksel aktivite düzeylerini de teknolojiyle arttırmış oluyoruz ve bu şekilde bir sağlıklı yaşlanma sağlamış oluyoruz biz de. E, ön başta bir çekiniyorlar tabii ki, oynasak mı, oynamak istiyor, istemeyebiliyorlar. Ama hani yaparız, hadi hep birlikte kalkın deyince onlar da tamam sizin için yapacağız, sizinle birlikte yapacağız deyip kalkıp hiç yerinden kalkmak istemeseler bile bizimle kalkıp yarışıyorlar. E, biz de çok seviniyoruz çünkü birlikte oyunlar oynuyoruz, başarıyoruz, alkışlıyoruz. Yani böyle eğlenceli bir şekilde hem oyun oynuyoruz hem fiziksel aktivite yapıyoruz. Bizimle kalkıp yarışıyorlar. E, biz de çok seviniyoruz çünkü birlikte oyunlar oynuyoruz, başarıyoruz, alkışlıyoruz. Yani böyle eğlenceli bir şekilde hem oyun oynuyoruz hem fiziksel aktivite yapıyoruz.
Ee, çok zevkli bir kere buraya gelmek. Yaşlılarla beraber vakit geçirmek çok keyifli.
Onlarla beraber oyun oynuyoruz. Keza biz onlara bir şeyler öğretiyoruz. Onlar da bize öğretiyorlar. Çünkü kuşak farkı var sonuçta. Hem biz öğreniyoruz hem de onlara öğreti yani öğretiyoruz tabii ki.
Öğrenciler iyi ya. Çok iyi. Onlar zaten hepsi benim torunlarım yerinde. Ben o gözle bakıyorum onlara. Ya öğrenciler geldiği zaman insan mutlu olmaz mı? Ha onu görmüş ama benim de şeyim var, torunum var İstanbul'da. Aynı torunumun yaşı yerinde. Her hafta oynuyoruz. Sonra ben, benim hastalığım spor. Ben içkiyle, kumarla hiç işim olmaz. Bak ben burada müdürlerime sor. Benden daha hızlı yok. Ben asansör hayatta kullanmam. Asansör aşağı inince kadar ben merdivenden iniyorum aşağı. Birinci kata, bodruma kadar iniyorum. Orada çıkarken yine aynı. Yani benden çoğu genç ama ben koşarak gidiyorum. Zevkle ya. Bende hırs var. Ben kaybetmeyi hiç sevmem.
Valla dostluklar güzel şeylerdir. Bu kankalık da olur, şey de olur. Ama bunlar çocuklarımız bizlerin. Tabii ki eğer ki onlara bir faydam olabiliyorsa benim için çok iyi bir şeydir. Vallahi işte alışmaya çalışıyorum. Yani yeğenlerim sayesinde alışmaya çalışıyorum.
Biraz zorlanıyor musun?
E, şimdi tabii ki bir şey farkı var. Kuşak farkı var tabii ki. Elektronikte ben telefonla konuşurken telefonu kapatan adamım. Yani elektroniğe o kadar şeyim yani uzağım. Ama tabii ki elimden geldiğini yapmaya çalışıyorum.